Eğer buzlu bir yolda gidiyorsanız eksi, eksi kaç? Eksi dokuz hissedilen. Eksi yedi gösteriyor burayı. Şu anda her yer buz. El frenini çekiyorsunuz. Bir, iki diş, üç diş. Yani arabayı bırakacak kadar. Birinci vites. Birinci vites. Yarım gaz gidiyorsunuz. Ayağınızı frene atmıyorsunuz. Yer olduğu gibi buz. Yer olduğu gibi buz arkadaşlar. Kar lastiği tabi olacak. Kar lastiği kesinlikle olacak. Rampa aşağı. Özellikle dikkat ediyorsunuz. El frenini çekiyorsunuz yani. Arabayı bırakacak kadar çekiyorsunuz. Kayacak araba. Hiç heyecanlanmayacaksınız. Anladınız mı? Burası bayağı rampa. Burası bu viraj, bir de aşağıki virajı atlattık mı sıkıntı yok. Fren hiç yok. Frene hiç koymayasınız. Burada buzlanma var. Su akmış. Hiç ama hiç koymayasınız ha. En tehlikeli yer burası. Ağır ağır. Evet, burayı da atlattıktan sonra bir şey yok gibi gözüküyor. Buradan aşağıda işte buzlanma varsa ha burada da çok pis. Bende kar lastiği yok. Bende zincir yok. Zincir hiç kullanmıyorum ben. Ama ah, burada pis. Yani araba kaydığı zaman eğer şey yaparsanız, frene dokunuyorsanız arkadaşlar, burayı da atlattık mı tamam gibidir.
Araba kaydığı zaman frene dokunduysanız ayvayı yersiniz. Heh. Yolda buzlanma var ama şey yok, su yok yolda. Evet, el frenini bırakabiliriz. Sağlama indik. Teşekkürler.